Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Peygamberimiz insanlarla niçin diyalog kuruyordu? Bu hususu arz etmek istiyorum. Diyalog insanların karşılıklı konuşması manasına gelir. Bu manadaki bir diyaloğa dinimizin karşı olması düşünülemez. İnsanların birbiriyle anlaşması, kaynaşması, ortak noktalar bulup bazı meseleleri halletmesi ancak diyalogla mümkündür. Görüşmeden, konuşmadan ancak körler, sağırlar diyalog olur. İslam evrensel bir dindir. Bütün zamanlara ve mekanlara hitap eder. Bütün insanlar bu davetin muhatabıdır. Bu din belli bir ırka, belli bir gruba inhisar edilemez. Böyle bir dinin bütün cihana sesini duyurabilmesi için tebliğ gereklidir. Tebliğ de ancak hangi din ve inançta olursa olsun insanlarla görüşüp kaynaşıp bu dinin güzelliklerini tebliğ ve temsil yoluyla anlatılmasıyla olur. Temsil tebliğden çok daha önemlidir. Ve temsille yaşanarak bu din anlatılacaksa bu ancak diyalogla mümkündür. Oturup kalkmadığınız, bir şeyler paylaşmadığınız insanlara bu dinin güzelliklerini nasıl anlatabilirsiniz? Değerli dostlarım, Kur'an-ı Kerim Hudeybiye Anlaşması'na fetih diyor. Bedir, Uhud savaşlarına fetih demiyor. Çünkü Hudeybiye Anlaşması ile kafirler Müslümanları daha yakından görme ve diyalog imkanını elde ettiler. Sahabilerin pırıl pırıl temsilleri, lal-ü güher tebliğleriyle kısa zamanda İslam bir cazibe merkezi haline geldi. Nasır suresinde anlatıldığı gibi insanlar grup grup Müslüman oldular. Diyalog olmasaydı bu nasıl olacaktı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünyanın en azılı kafiri Ebu Cehil'e defalarca hem de ayağına giderek konuştu ama Müslümanlık ona değil de oğluna ve yakın arkadaşı Ebu Sufyan'a nasip olacaktı. Ayet ve hadislerde Hristiyan ve Yahudilerle diyalog yapmayın denmiyor. Sadece dost olmayın deniyor. Aksine ayetler vardır. De ki, ey ehli kitap, sizinle bizim aramızdaki müşterek kelime olan Allah'a eş, ortak koşmayalım ve sadece ona ibadet edelim sözüne gelin deniyor. Bu ayet çok açık olarak ehli kitapla müşterek nokta olan bir Allah'a ibadet noktasında buluşup görüşmeye çağırıyor. Bu ayete diyalog ayeti dense sezadır. Değerli dostlarım, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Necran'dan gelen papaz heyetiyle görüşmekle kalmıyor. Aynı zamanda ibadet etmek istediklerinde Mescid-i Nebevi'yi gösteriyor. Orada Hristiyanlar ibadetlerini yapıyorlar. Bu örnek değil diyaloğa, bu meselenin çok daha ilerisine işaret ediyor. İslam dini ehli kitabın kestiklerinin yenebileceği, onların kızlarıyla evlenilebileceğini ifade ediyor. Ehli kitapla evlenmeye izin veren, onların kestiğini yemeye izin veren bir dinin onlarla diyaloğa hayır demesi çelişki olmaz mı? Diyaloğa karşı çıkanlar İslam'a böyle bir çelişki izafe ediyorlar demektir. Evet değerli dostlarım, dinimizi hakiki manada anlamayı, Peygamberimizi Kur'an'ı hakiki manada anlamayı, içselleştirmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. En problem mesele dinin, Kur'an'ın emirlerini bir bütün olarak anlamayıp kendi anlayışımıza göre, kendi vehimlerimize göre yorumlamaktır. Biz Kur'an'dan ve sünnetten yorumlarımızı çektiğimiz zaman dinin saffeti, dinin özü ortaya çıkacaktır. Rabbim dinimizi hakiki manada anlayabilmeyi, insanlarla bir ve beraber olabilmeyi, dinimizi güzel bir şekilde temsil edebilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.